Olayı gördün mü? İşte ben bu olaya yaya önceliği diyorum kardeşim. Yani senin benim gibi yayalar yola adımını attığında o araç duracak. Öncelik bizim. Hadi ya. Hadi şimdi geç arabaya, yürü. Oğlum emin misin bak ezilmeyelim şimdi. Yürü, rahat ol. Yaşasın yayalar.
Öncelik hayatın, öncelik yayanın.
Gün ortasından herkese merhaba. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi dört Pazar. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Ne yazık ki, ne yazık ki acı bir haberle başlıyoruz bültenimize. Şehidimiz var. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin üst bölgesine sızma girişiminde çıkan çatışma sonucu piyade sözleşmeli er Salih Ay'ın şehit olduğunu, bir askerin de yaralandığını açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin üst bölgesine sızma girişiminde çıkan çatışma sonucu piyade sözleşmeli er Salih Ay'ın şehit olduğunu, bir askerin yaralandığını açıkladı. İlk belirlemelere göre altı teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Şehidin haberi akşam saatlerinde Erzincan'daki ailesine askeri erkan tarafından verildi. Şehidin baba ocağına Türk bayrakları asıldı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bölgede çıkan çatışma sonucu ilk belirlemelere göre altı terörist etkisiz hale getirildi. Bölgedeki operasyonlar devam ediyor. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz Yüzyıl T V ailesi olarak. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Adana İş Dünyası buluşmasına katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Yılmaz, enflasyon ve büyüme mesajları verdi.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Adana'da düzenlenen İş Dünyası buluşmasına katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Yılmaz, TÜRKİYE ekonomisinin dünyadaki ekonomik büyümelere göre daha pozitif yönde büyüdüğünü belirtti.
iki bin yirmi üç yılında rekor seviyede bir istihdamla kapattık. Aralık ayı işsizlik oranı yüzde sekiz nokta sekize kadar geriledi.
Biz orta vadeli programda yıl boyu on nokta bir olur diye düşünüyorduk ve elli dört milyar doları aşan bir turizm gelirimiz oldu. İnşallah bu senede iki bin yirmi dörtte de bu hedeflerimizi yine adım adım gerçekleştireceğiz. Örneğin turizmde altmış milyon turist, altmış milyar dolar gelir hedefimiz var iki bin yirmi dört için. Ve bütün illerimiz de inşallah bundan payını alacak. Biz sadece deniz, kum turizmi olsun istemiyoruz. Kültür turizmini de çok önemli görüyoruz. İnanç turizmini, diğer bir takım e, turizm e, türlerini. Dolayısıyla bütün ülkemize yansıyacak şekilde turizmde devam ediyor. Temel meselemiz enflasyon. Vatandaşımızın e, sorunu bizim de sorunumuz. Dolayısıyla bu konuda da büyük bir gayret içindeyiz. Bir taraftan Merkez Bankamızın politikaları, bir taraftan maliye politikalarımız, diğer taraftan yapısal reform dediğimiz Türkiye'de kurumsal verimliliği, piyasaların verimliliğini, rekabet gücünü arttırıcı değişimlerle inşallah bunu da adım adım çözeceğiz.
Konuşmasında geçen yılın ekonomisiyle bu yılın ekonomisini kıyaslayan Yılmaz, Türkiye ekonomisi ilk defa bir trilyon dolar seviyesini görecek dedi.
yüzde altmış beşti tahminimiz, onun biraz altında gerçekleşmiş oldu. Bu sene e, Merkez Bankamızın en son beklentisi yüzde otuz altı civarında. Ocak ayı biraz yüksek geldi çünkü Ocak genelde yüksek olur. Yıllık ayarlamalar Ocak ayında yapıldığı için her yıl Ocak ayı biraz daha yüksek gelir. Bundan sonraki aylarda ivme kaybedeceğini düşünüyoruz. Özellikle bu yılın yıl ortasından sonra enflasyonda belirgin düşüşleri hep birlikte göreceğiz inşallah. Bu gayretimizi, enflasyonla mücadelemizi sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğiyle, siyasi iradesiyle, programımıza verdiği destekle bu süreci adım adım gerçekleştiriyoruz. Bu yıl en zor yılımız. Depremin yaralarını sarıyoruz. Tarihimizin en büyük afetini yaşadık ve bu afet en gelişmiş ülkede dahi olsa ekonomilerini büyük oranda etkileyebilecek ölçekte bir afet. İlk yaptığımız hesaplara göre yüz dört milyar dolar maliyet getiren bir afetten bahsediyoruz. Bunun yaralarını sarıyoruz. Geçen yıl önemli harcamalar yaptık. Bu senede sadece depremin yaralarını sarmak ve şehirlerimizi bu afetlere hazırlamak için bir trilyon Türk lirasının üzerinde bir kaynağı bütçemize koymuş durumdayız. Daha üzerinden bir yıl geçti depremin. Sayın Cumhurbaşkanımız bazı illerde deprem konutlarını dağıtmaya başladı. Peyderpey bu teslimler yapılacak.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Mersin'de kanaat önderleriyle bir araya geldi. Haberimize geçiyoruz.
Sayın Cevdet Yılmaz salonumuzu teşrif etmiştir. Kendilerine hoş geldiniz diyor.
Mersin Suphi Öner Öğretmen Evi'nde kanaat önderleri buluşmasına katılan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, seçimden ekonomiye kadar birçok konuda açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, şu anki halini görüyorsunuz muhalefetin. Allah korusun bu zihniyetle seçimi kazanıp iktidara gelmiş olsalardı, Türkiye'deki politikaların nereye savrulacağını sizin takdirinize bırakıyorum. Kendi içlerinde kavga, birbirleriyle kavga, böyle bir anlayışla Türkiye'de ne siyasi istikrar olurdu, ne de ekonomik istikrar olurdu, ne de dış politikada milli menfaatlerimizi koruyabilirdik dedi.
Güzel Mersin'imiz.
Marmara Denizi'nde geçtiğimiz hafta batan kuru yük gemisinden bugün cenazesi çıkarılan ilk kişinin otuz üç yaşındaki aşçı Zeynep Kılınç olduğu ortaya çıktı. Haberimize geçiyoruz. Geçtiğimiz hafta batan kuru yük gemisinden bugün cenazesi çıkarılan ilk kişinin otuz üç yaşındaki aşçı Zeynep Kılınç olduğu ortaya çıktı. Kılınç'ın cenazesi otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu morguna getirildi. Cenaze Adana'da toprağa verilecek. Batuhan A isimli kuru yük gemisi on beş Şubat'ta İmralı açıklarında fırtına sebebiyle batmıştı. Bugün bölgede faaliyet gösteren deniz kuvvetlerine ait balık adamlar asansör yardımıyla elli bir metre derinliğe inerek ilk cenazeyi buldu. Karacabey ilçesi Kurşunlu Limanı'ndan belediye cenaze nakil ambulansıyla Adli Tıp Kurumu'na getirilen cenazenin Zeynep Kılınç'a ait olduğu belirlendi. Anadolu Otoyolu Düzce geçişinde iki aracın çarpıştığı kazada üç kişi hayatını kaybederken bir aile resmen yok oldu. Anadolu Otoyolu Kaynaşlı Sarıçökek, Sarıçökek mevkiinde Hakan Ç idaresindeki bir otomobille aynı istikamette seyir halinde olan İsmet K idaresindeki bir cipe çarptı. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada olay yerinde hayatını kaybeden anne Feride Çırcır'ın ardından eşi Ali Çırcır ve kızı Duygu Çırcır Çelik de hastanelerde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Erzincan'ın İliç ilçesinde maden sahasında gerçekleşen toprak kaymasına ilişkin gözaltına alınan sekiz kişiden altısı tutuklanırken sahada üretime yönelik faaliyetler de durduruldu.
Erzincan'ın İliç ilçesinde maden sahasında yaşanan toprak kaymasıyla ilgili adliyeye sevk edilen sekiz şüpheliden altısı tutuklanırken iki kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, yığın liç sahasında bulunan malzemenin Sabırlı Deresi ve ocak sahasına doğru akmasından dolayı maden ocağının çevre izin ve lisans belgesini iptal ederek üretime yönelik faaliyetlerini de durdurdu. Toprak altında kalan dokuz işçiye ulaşmak için başlatılan çalışmalar beşinci gününde de devam etti. Yağmur ve sisin etkili olduğu bölgede arama çalışmaları yoğunlaştırıldı. Çalışmalara AFAD, T S K Arama Kurtarma, J A K, P A K, UMKE, madenciler ve sivil toplum kuruluşlarından iki bin altı yüz altmış üç personel katıldı.
Bitlis Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı tarafından il genelinde düzenlenen tefeci operasyonunda kırk sekiz kişi gözaltına alındı. Bitlis Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı tarafından il genelinde düzenlenen tefeci operasyonunda kırk sekiz kişi gözaltına alındı. Bitlis Valiliğinden yapılan açıklamada Bitlis Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yapılan çalışmalar neticesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından tefecilik suçunu işleyerek birçok vatandaşımızı mağdur ettikleri tespit edilen elli üç hedef şahsın yakalanması ve ikamet ile iş yerlerinde suç unsuru elde edilmesine yönelik ilimiz Merkez, Tatvan, Güroymak, Hizan, Mutki, Ahlat ve Adilcevaz ilçelerinde bulunan altmış bir adreste eş zamanlı olarak gerçekleştirilen operasyon kapsamında kırk sekiz şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alınmış, beş şüpheli şahsın ise yakalama çalışmaları devam etmektedir diye açıklama yapıldı. Kısa süreli etkili olan dolu yağışı çevreyi beyaza bürüdü. Haberimize geçiyoruz. Hatay'da kısa süreli olan dolu yağışı çevreyi beyaza bürüdü. Doğu Akdeniz'de yağışlı hava etkisini hissettirmeye devam ediyor. Hatay'da akşam saatlerinde bölgesel olarak dolu yağışı etkili oldu. Kısa süre etkili olan dolu yağışı çevreyi beyaza bürüdü. Dolu yağışının etkili olduğu anlarsa cep telefonları kameralarına böyle yansıdı.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Serdar Soydan ile birlikte tekstil çalışanlarıyla bir araya geldi.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Serdar Soydan, AK Parti ve M H P ilçe yöneticileriyle birlikte tekstil çalışanlarıyla buluştu. Ziyarette tekstil çalışanlarına karanfil dağıtan Başkan Gültak, Akdeniz'e huzuru getirdiklerini söyledi.
Bundan altı yıl yedi yıl önce işçileriniz buradan çıktığında hangi kavşakta, hangi yerde, hangi mahallede taşlanacak veya mahallede boykot var, bugün acaba mesaiye gelebilecek mi kaygısını yaşayanlar bizzat sizlersiniz, ben değil. Hiçbir Arap kardeşimiz kendini ötede hissetmedi. Hiçbir Kürt kardeşimiz kendisini dışlanmış hissetmedi. Bunlar önemli Akdeniz için. Çünkü siz huzuru sağlamadan efendim imar getirmişsiniz, kentsel dönüşüm getirmişsiniz, fabrika açmışsınız. Bunların hiçbirinin önemi yok. Peki o yolu kim yapabilir? Vallahi o yolu Büyükşehir'in ağında ama Büyükşehir Belediye Başkanı kendi bütçesiyle yapamaz, size söyleyeyim.
Gültak konuşmasının devamında otuz bir Mart yerel seçimleri için destek istedi.
O yüzden rica ediyorum, otuz birinde bu kurulmuş olan huzur düzenini, istikrarı ve imar için bizleri destekleyin. Serdar Başkanımıza destekleyin. El ele verdiğimizde biz bu Akdeniz ve Mersin'i uçağın kalkışı gibi kaldırırız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Son zamanlarda artan sahte ilaç vakaları üzerine ekibimiz sahaya inerek eczacılara dikkat edilmesi gereken noktaları sordu.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yapılan bir operasyonda on bin kutu sahte ilaç, serum ve merhem ele geçirilmişti. Biz de eczacı Önder Bey'den bu konu hakkında bizleri bilgilendirmesini, sahte ilaçların nerelerde satıldığını ve zararlarını anlatmasını istedik.
E, ismim Önder Yılmaz. E, Mersin Besni ilçesinde eczacılık yap mesleğini devam ettirmekteyim. E, meslekte dokuzuncu yılımdayım.
Sahte ilaç ve serumların satıldığı yerler hakkında bilgi veren Eczacı Önder Yılmaz, bakkallarda bile sahte ilaç satışı görüyoruz artık dedi.
Sahte ilaçlar özellikle son dört beş senedir özellikle online alışverişler e, yaygınlaşmaya başladığından beri internette, pazar yerlerinde, çeşitli pazar yerlerinde her yerde görebiliyoruz. Çarşılarda, yani bakkallarda bile artık e, bu sahte ilaçlar, kaçak ilaçlar satılmaya başlanmış durumda. Özellikle e, dermokozmetik ürünlerde bu online pazar yerlerinde satılan ve sizin normal satış fiyatının yüzde kırk, yüzde elli altına aldığınız ürünlerde sahtelik olgusunu özellikle bir düşünmek gerekiyor.
Bu tarz ürünlerde soğuk soğuk damgalar oluyor miatların altında. Bu miatların değiştirilip yeni miatlar basılıp eski miatlı ürünleri, yani miadı geçmiş ürünlerin piyasaya sunulduğu çok farklı bir fazla şekilde sunulmuştur. Bunun dışında aynı ambalaj birebir şekilde üretilip sahte ürünler, içerisinde ne olduğu bilinmeyen, hiçbir şekilde denetlemesi yapılmayan ürünler piyasada maalesef at koşturmaktadır.
Eczacı Yılmaz bu sahte ürünlerin yol açacağı zararlardan da bahsetti.
Şimdi bu sahte ilaçlar içinde özellikle bunların bir denetleme mekanizması olmadığından kaynaklı ne şartlarda saklandığı, hangi koşullarda, hangi sıcaklıklarda saklandığı, e, bunların bir takibi ve denetlemesi olmadığından kaynaklı e, bunun güvencesi olmadığından hastalarda, özellikle kullanan hastalarda ciddi yan etkiler, e, toksik etkilere kadar sebebiyet verebilir. Bu tarz ürünleri cildimizde kullandığımızda e, öncelikle çok ciddi alerjik reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Bu alerjik reaksiyonlar e, ciltte kızarıklık, döküntü, bunun dışı, dışında da hani e, anafilaktik şok dediğimiz nefes darlığına kadar devam eden bir e, alerjik reaksiyonlara sebebiyet verebilir.
Yılmaz sahte ilaçlara maruz kalmamak için yalnızca eczanelerden alınması gerektiğinin altını çizdi.
Bizim her zaman söylediğimiz e, bu tarz ürünlerin vitaminler, ilaçlar veya dermokozmetik ürünler resmi satıcı oldukları eczanelerden alınması gerektiğini e, söylüyoruz ve vurguluyoruz.
Ülkemizin dört bir yanında zehir tacirlerine yönelik operasyonlar düzenlenmeye devam ediyor. Dün ise ekranlarınıza üç farklı ilimizde gerçekleştirilen geniş çaplı uyuşturucu operasyonlarını getirmiştik. Yeniden veriyoruz.
Gümrük muhafaza ekiplerince İstanbul Ambarlı Limanı'na gelen bir konteynera yönelik gerçekleştirilen operasyonda yirmi iki kilo beş yüz gram ağırlığında ve yaklaşık otuz altı milyon Türk lirası değerinde metamfetamin maddesi ele geçirdi. İstanbul Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince sürdürülen narkotik suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında Ambarlı Limanı kullanılarak Türkiye'ye gelen konteynerlar risk analizlerine tabi tutuldu. Çalışmalar neticesinde gümrük muhafaza ekipleri hurma yüklü bir konteyneri X-ray taramasına yönlendirdi. Üzerindeki yükte şüpheli yoğunluk tespit edilen konteyner liman sahasına alındı. Narkotik dedektör köpeklerinin de kullanıldığı detaylı aramalar sonucunda hurma yüklü kolilerin bazılarında şüpheli madde tespit edildi. Yürütülen operasyon neticesinde yaklaşık değeri otuz altı milyon Türk lirası olan toplam yirmi iki kilo beş yüz gram metamfetamin cinsi uyuşturucu madde ele geçirildi. Olaya ilişkin bir kişi gözaltına alındı. Uşak'ta ise sokak satıcılarına yönelik üç ilde düzenlenen operasyonda adliyeye sevk edilen on beş kişiden on ikisi tutuklandı.
Uşak İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince sokak satıcılarına yönelik Uşak, Bursa ve İzmir'de toplam on beş adrese yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda yapılan arama sonucu üç yüz on üç gram metamfetamin, on sekiz adet farklı ebatlarda A dört kağıdına emdirilmiş bonzai, dokuz gram esrar, on beş adet sentetik ecza, bir adet hassas terazi, bir adet tabanca, iki adet tüfek, iki adet gazlı tabanca ve yirmi bir adet fişek ele geçirildi. Yapılan operasyonda gözaltına alınan on beş kişi emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkemece on beş kişiden üçü adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken on iki kişi ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Düzce'de polis ekiplerinin düzenlediği operasyonla bir minibüsün internet portal kutusunun içerisinde piyasa değeri on milyon T L olan yirmi beş kilo eroin ele geçirildi. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen uyuşturucu madde ticareti yapmak suçları çerçevesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri T E M otoyolunda operasyon düzenledi. Operasyon kapsamında Doğu illerden İstanbul'a seyir halinde olan şüpheli bir minibüs durduruldu. Minibüsün üst kısmında bulunan internet portal kutusunun yenilendiğini fark eden polisler detaylı inceleme başlattı. Kutu içerisinde yapılan incelemelerde kırk dokuz parça halinde piyasa değeri on milyon lira olan yirmi beş kilo altı yüz elli gram eroin maddesi ele geçirildi. Sürücü M Ö, uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan gözaltına alındı.
<coughs> Özür dilerim değerli izleyenler. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rus muhalif lideri Alexei Navalny'nin ölümüne ilişkin yaptığı açıklamada şüphesiz ki Putin Navalny'nin ölümünden sorumludur dedi.
A B D Başkanı Joe Biden, Rusya'da Yamal Yarımadası'ndaki cezaevinde dün hayatını kaybeden Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin ölümüne ilişkin açıklamalarda bulundu. Navalny'nin ölüm haberinin kendisini öfkelendirdiğini ancak şaşırtmadığını söyleyen Biden, Rus yetkililer kendi hikayelerini anlatacaklar. Şüphesiz ki Putin Navalny'nin ölümünden sorumludur dedi. Olayı Putin'in acımasızlığının bir başka kanıtı olarak tanımlayan Biden, Navalny'nin hayatını güvenli bir şekilde sürgünde geçirebileceğini ancak bunun yerine hapsedileceğini veya öldürülebileceğini bilmesine rağmen ülkesine ve halkına olan inancıyla Rusya'ya döndüğünü belirtti. Öte yandan olayla ilgili konuşan A B D Başkan Yardımcısı Kamala Harris ise Münih Güvenlik Konferansı'nda gerçekleştirdiği konuşmasında elbette korkunç bir haber. Eğer doğrulanırsa Putin'in acımasızlığının bir başka işareti olacaktır. Anlattıkları hikaye ne olursa olsun açık olalım. Rusya sorumludur şeklinde konuşmuştu.
İzleyenler, ana haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalın.